Birinci soruda hangisine bu cümledeki aynı sebepten kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır? Ben artık kimsenin aldığını geri iade ederken bir sorun yaşayacağı bir sistem kurmak istiyorum derken iade etmek zaten geri vereceği için gereksiz sözcük kullanımı olacak arkadaşlar. Bu da Ceyhan seçeneğinde istemek ve talep etmekle karşılanmış. Bu yüzden cevap Ceyhan. Anlatım bozukluğu vardır demiş. Beşinci cümleye bakalım. Uzmanlar bir hafta içinde faaliyete geçecek santral için gerekli çalışmaları tamamlamayı planlıyor. Burada arkadaşlar bir hafta içerisinde faaliyete mi geçecek, bir hafta içerisinde çalışmalar mı tamamlanacak belli değil. Edirne seçeneği olacak. Üçüncü soruda arkadaşlar sınav süreci değil, Bursa seçeneğinde sınav süresi demesi gerekiyordu. Bu anlatım bozukluğu neden olmuştur. Dördüncü soruya baktığımda gidermek için hangisinin çıkarılması gerekir dediğimizde kurumumuzun kaydolan öğrencilerine vermiş olduğu ücretsiz armağan. Armağanlar zaten ücretsiz verileceği için 3 numaralı ifadenin çıkarılması gerekir. Beşinci soruda hangisinde gereksiz yardımcı eylem kullanma anlatım bozukluğuna neden olmuştur demiş. Adana seçeneğinde yaptığı yardımlarla alkış alan değil alkışlanan demesi yeterliydi arkadaşlar. Altıncı soruya baktığımızda fiilimsinin gereksiz kullanım anlatım bozukluğuna neden olur demiş. Edirne seçeneği bölgesindeki yaşanan mevsimlik işçi sorunu değil, bölgesinde yaşanan mevsimlik işçi sorunu ya da bölgesindeki mevsimlik işçi sorunu demek yeterli. Bu yüzden yaşanan kelimesi gereksiz. Yedinci soruda arkadaşlar bu açıklamadaki yere uyulmamasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır demiş. Türkçe'de ekler cümle içerisinde sözcüklerin birbirine bağlanması ve bir bütünlük oluşturmasını sağlar. Ancak Denizli seçeneğinde yaşayışına değil yaşamına demesi gerekiyordu. Bu da anlatım bozukluğuna neden olur. 8. soruda kişi zamirlerinin eksikliği anlatım bozukluğuna yol açmıştır demiş. Adana seçeneğinde istediklerine kimse bir anlam veremedi. Kimin istediklerine, senin istediklerine mi, onun istediklerine mi? Yani senin ve onun zamirinin olmaması anlatım bozukluğuna neden olmuş. 9. soruda bu kurala uyulmamasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır demiş. Tamlayan ya da tamların ortak kullanabilmesi için birimlerin aynı türde ya da görevde olması gerekir. Adana seçeneğinde bundan sonra kamu ve özel hastanelerinden, kamu hastanelerinden, özel hastanelerinden olmuyor. Kamu hastanelerinden ve özel hastanelerden şeklinde tamlanan eksikliği olduğu için 9. sorunun cevabı Adana olacak. Bugüne kadar kurumumuza emek veren arkadaşları canı gönülden tebrik eder ve teşekkürü kime? Onlara, yani dolaylı tümleç eksiğimiz olacak. Bu yüzden cevabımız Deniz seçeneği olacak. 11. soruda hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır demiş. Ceyhan seçeneğinde sizlere önümüzdeki hafta bu konuyla ilgili küçük bir toplantı yapıp size bilgi vereceğiz diyerekten dolaylı tümleç eksikliği var arkadaşlar. 12. soruda ise anlatım bozukluğu vardır demiş. Edirne seçeneğinde gittiğimiz yerden aldığımız hediyeliklerin hepsi arabaların bagajında kırıldılar değil kırıldı. Çünkü cansız varlıkların yüklemi tekil olur.